Elektrikli koltuk yıkanmaz, zarar verir dediler. Oysa hiçbir şey bana onun verdiği zarar kadar zarar vermezdi. Bilmiyorlardı ki bu koltuğun elektriği diğerlerinin elektriğine benzemiyordu diye anlatmaya çalışırken özel solüsyon ile hazırlamış olduğumuz su ile koltukları ıslatmaya başladık. O esnada evde yatmış videolarımızı izleyen Kamil, günde 5 takım yıkasalar 1000 TL'den ayda şu kadar yapıyor diye düşünceye kapılır. Bir dakikalık yıkama videolarını izleyip yıkama işinde iyi para var fikrine kapılanlar, işini iyi yapmanın ne kadar pahalı olduğunu geç fark ediyor. Ve işini iyi yapma seçeneğini eliyor. Ortaya sadece para kazanma fikrinin verdiği ucuz işçilikler çıkıyor. Tam o esnada arkadan bir ses
Ablam, kahveleriniz nasıl olsun?
Diye sorar. Abla, size zahmet olmayacaksa biri sade biri orta olabilir mi?